AK Parti M K Y K üyesi ve Çorum Milletvekili Ahmet Sami Ceylan, kentteki engelli vatandaşlara destek olmaya devam ediyor.
Sandalyemizi getirerek bizler de dualarına dahil olmak adına sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ceylan, Ulukavak Mahallesi'nde ikamet eden engelli Abdullah Karakuş'un akülü araç talebini yerine getirdi.
Eyvallah, eyvallah. Aleyhisselam Abdullah, nasılsın, iyi misin?
İyiyim vekilim, Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Sağ ol, biz de böyle bir talepte bulunmuşsun. Bizim hediyemizi kabul edersen memnun oluruz. Cumhurbaşkanımıza dua et, bizlere dua et. Allah sana şifa versin inşallah. Ha şimdi se- sesin şimdi geliyor Abdullah.
Burada, e, Sayın Vekilim, burada telefon internet çekmiyormuş. Biraz sıkıntılı.
Yo, şu anda iyi, şu anda iyi Mehmet abi.
Allah razı olsun vekilim.
Cümlemizden. Rahat ol, heyecanlanma. Abi kardeşiz biz.
Sayın Vekilim, burada isterseniz bir selamlama adına annesi mi oluyorsunuz? Annesi de bir konuşsun. Buyurun.
Selamünaleyküm vekilim, nasılsın?
Sağ ol, sağ ol teyze. Allah şifa versin Abdullah bizim de kardeşimiz.
Cümlemize versin Allah. Allah razı olsun sizden.
Cümlemizden, cümlemizden. Cumhurbaşkanımıza dua edin. Mehmet Başkan'a da teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Böyle bizlere yardımcı oluyor, bizleri farkındalık yaratıyor.
İnşallah.
Burada da bir yakışıklı var.
He, delikanlı nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol, sağ ol. Okula gidiyorsun.
Evet.
İyi hadi bakayım. Allah sana zihin açıklığı versin. Çok dua edin. Allah şifa versin. Abdullah kendine iyi bak.
Sayın Vekilim, Allah razı olsun.
İnşallah.
Sayın Vekilim, Allah razı olsun. Bizler de e, dualara nail oluyoruz sayenizde.
Allah razı olsun başkanım. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Sağ olun vekilim.